Açık Üniversite'nin değerli katılımcıları merhaba. Yeni bir yayındayız. Evet, karşınızda bir İstanbul manzarası var. Bugün kameramı oraya doğru uzattım. Çünkü Orhan Veli'den söz edeceğim ve Orhan Veli deyince tabii ki İstanbul'un orta yeri Boğaziçi gelir akla. Evet, şöyle gösterelim. Orhan Veli, Yalnız Seni Arıyorum, Nahit Hanım'a Mektuplar, Yapı Kredi Yayınları. 10 yıl önce aldığım bir kitap. O zaman da okumuştum, çok sevmiştim. Bugün de sizin için tekrar okumalar yaptım. Evet, 14 Şubat'a 10 gün var ama bizim yayınımız bugün 14 Şubat'a da Sevgililer Günü'ne de bir erken selam olsun. Başlayalım. Evet, Orhan Veli'ye geçmeden, onun mektuplarından okumadan önce şöyle başlıyorum. Mektup yazmak ruhla ilgili şey arkadaşım. Mektup yazmak ruhla ilgili bir şey. Zamanla ilgili değil. Ha diyeceksin ki zamanın ruhu ile ilgili olmasın. Zamanımızın ruhu var mı peki? O kadar acelemiz var ki gören dünyayı kurtarmaya gittiğimizi sanır. Oysa her 10 dakikada bir paylaştığımız içeriğe kimler kalp koymuş, kimler kendi hikayelerinde paylaşmış diye bakma hastalığına tutulduk. Sanki o kalpler içinde sevgi barındırır. Buluşmalar, dertleşmeler, ölümsüzmüşüz gibi askıya alındı. Dostluklar da, aşklar da filmlerde görüp imrendiğimiz horoz şekerleri. Biliyor musun, çocukluğumda yazları anneanneme kalmaya giderdim. Bakkal Selahattin'den horoz şekeri alırdım. Sanırım 2 liraya. 6 yaşındaydım ve fazlasıyla hızlı koşardım. Sultanahmet Tavukhane Sokak boylu boyunca uzanırdı minik ayaklarımın altında. Sapanım da vardı ama hiç kuş vurmadım. O çitlenbikler çoğunlukla haşarı bir oğlanın yanağında patlardı. Kavga başlatan olmazdım ama ısrar eden olursa kafa gözle dalardım. Bir gün kırık bir şişenin içinde rengarenk çiçekler. Bir oğlan çocuğu geldi yanıma. Artık ne olduysa aramızda hatırlamıyorum. O çiçekli şişe patladı mı sol kaşımın üstünde? Biraz kan, biraz gözyaşı. Anneannem o meşhur lafını söyledi. Endişe edecek bir şey olmadığı anlaşılınca. Eşek kafalı. Bu eşek kafalı kız hala mektup yazmayı seviyor. En son mektubumu birkaç ay önce kuzen Nursel'e yazdım. Datça'dan İstanbul'a.
Datça Postanesi'ne mektup göndermek için girmeyeli yıllar olmuştu. Önce kendimi bir filmde gibi hissettim. Böyle tuhaf şeyler hissederim. Tuhaflıkta üstüme yoktur benim. Tabii bizim ülkemizin memuru seni bulutlardan aşağı indirmede bir numara. Gülümsemem aksi bir kadının cırtlak sesinde boğulup dudaklarıma can havliyle geri döndü. Velhasıl mektup yazmak, göndermek ve sonra yanıtı beklemek ruh işi arkadaşım, ruh işi. Ve güzel şey doğrusu. Bazı insanlarda ne kitap ne mektup eskir. Onların ruhlarında hikayelerin sihir tozları vardır. Hem bu teknolojik aygıtlara pek güven olmuyor biliyor musun? Cep dediğin bir bakıyorsun bozulmuş. Bilgisayar kilitlenmiş. Elektriğin kesilmiş. Olmaz mı? Oluyor, oldu. Ne yapacaksın? Mumunu bir güzel yakarsın. Ikea yün battaniyene bir güzel sarınırsın. Deri koltuğuna gömülürsün. Alırsın eline kitabını. Bir de sıcak çayını koydun mu? İnce belli bardağa. Yaşamak böyle bir şey. Gün olur, kuşlar cıvıldar içinde. Gün olur, ayakların geri dönmek ister yatağına. Ha bazen aşıksındır. O zaman işler değişir. Sevdiğine mektup yazmak ruh işidir. Ruh işi. Şimdi sahneyi Orhan Veli'ye bırakalım. Veli, garipliğimizin dev şairi. Ne çok parasızlık çekti bilir misin? Paltosu, ayakkabısı olmadığı zamanlar neredeyse hepti. Meteliğe kurşun atmak deyimi onun için yaratılmıştır desek abartmış olmayız. Ama zengindir Orhan Veli. 36 yıllık ömründe, 36 yıl çarpan kalbinde onu Ankara'ya bağlayan büyük bir sevda taşır. Nahit Hanım. Nahit Gelenbevi. Ankara ve İstanbul'da öğretmenlikle geçirmiştir ömrünü. 93 yıllık bir hayatın sıra dışı öznesi. Veli'nin dışında Sabahattin Ali, Arif Damar ve Gülten Akın da onun hakkında şiirler, yazılar yazmışlardır. Nahit Hanım Atatürk'le 3 defa dans etmiş. Samet Ağaoğlu'nun deyimiyle Rönesans gibi kadındır. Ama o herkesten çok Orhan Veli'nin sevdasıdır. Veli'nin onlarca mektubunda dile getirip çoğunlukla gidemediği Ankara'dır. Nahit Hanım, Veli'nin Ankara'daki gözü, kulağı, kalbi, sabahıdır.
Bir garip Orhan Veli. Çok aşık oldum. Hiç evlenmedim. Ben Orhan Veli. Güzel kadınları severim. İşçi kadınları da severim. Güzel işçi kadınları daha çok severim. Bir yer var, biliyorum. Epey yaklaşmışım, anlatamıyorum. Süleyman Efendi'nin nasırı, Halime'nin memnuniyeti, İstanbul'un orta yeri, fani dünyanın kötülükleri, piyasa vakti muhallebici, Münevver abla, Aliye, Ayten ve sonuncu sevgili. Sadece kadın değil, insan dedi Orhan Veli. Küçük küçük, küçük küçük ağlatır insanı Orhan Veli. Diş fırçasına sarılı kağıtta bir şiiri. 36 yaşında öldü. Cebinde 28 kuruşla. Memleketimde fakirliğin yazgısı değişir mi? Rakı şişesindeki balıkla birlikte otur ağla. Orhan Veli, küçük şeylerin, büyük şeyler söyleyen küçük şeylerin şairi. Ehemmiyetsiz şeylerle uğraşmak, şairlerin, yazarların işi. Yalnızlık, seher vakti, şafak vakti, vakitsizliğin içinde düşünmeye, üzülmeye zamanı olanların krallığı. Orhan Veli, yalnızların şairi. Sahiplikten nasibini almamışların, köleliğe dayanamayanların, memuriyetlerde, patronlu işlerde pabucu sıkılanların, gönlü sıkışanların, güzel havalara, rakı kokusuna, dostluğun acısına gönül koyanların şairi. Geçim derdinden bir türlü kurtulamayan memleketimin ekmeğe, simide, suya, peynire, zeytine kıymetin eskimediği yerin şairi. Orhan Veli, aşkın, sevdanın şairi. Uçurtma yapan adam. Orhan Veli, aşkın, sevginin şairi. Ve şimdi sevmeyi, sevdayı onun Nahit Hanım'a yazdığı bir mektuptan dinleyelim. Evet, kitabımızı açalım, sabırlı olalım ve bakalım yıllar yıllar öncesinden 1947'den İstanbul'dan Ankara'ya bu mektup ne söylüyor? Sevgili Nahit'im, mektubun bir hayli memnun etti. Bununla beraber daha çoğu hayal gibi göründü. Öyle ümitler ki imkan olarak hiçbir esasa dayanmıyor. Bugüne kadar beni üzen şey, kendi ümitlerimin de o cinsten ümitler oluşuydu.
Aynı şeyleri ben de sana söylesem, sen de aynı hisleri duyacaksın. Bu konuşmalar biraz da komünist şairlerin şiirlerine benziyor. Hep güzel günler göreceğiz diyorlar. İyi ama nasıl göreceğiz? Öyle değil mi? Bize de Mareşal gibi bir adam lazım. Mareşal gibi bir adam lazım. O sırada gündemde olan Mareşal Fevzi Çakmak ima ediliyor burada. Onun önderliğinde 16 Ekim 1946'da kurulan İnsan Hakları Cemiyeti, hak ve özgürlük fikrini memleket geneline yayma, anayasa ile güvence altına alınmış insan haklarına karşı yapılacak saldırıları basın yoluyla halka duyurma, gerekirse resmi girişimlerde bulunma amacı güdüyordu. Evet, bize de Mareşal gibi bir adam lazım. Sabredin, bütün istedikleriniz olacaktır desin. İnanalım, sabredelim. Hasılı ben senin Paris'e gideceğin haberinden saadet duyamıyorum. Sen İstanbul'a gelemezsen ben Paris'e nasıl gelebilirim? Neyse, yine nevmit olmayalım. İnşallah görürüz birbirimizi. Ne yapıyorsun? Nasıl vakit geçiriyorsun? Mektep dertleri başladı mı? Fransa'ya gitme işin ne safhada? Herhalde hayatın yalnız Kavaklıdere yolunda yürümekle geçmiyor. Güneşin artık aranmaya başladığını söylüyorsun. O taraf asıl benim için çok hazin. Bir iki gün sonra artık hiç sokağa çıkamayacak bir hale geleceğim. Bütün dertlerden başka bu da beni üzüyor. Evin hali feci. Hiçbir iş göremiyorum. Yazı yazamıyorum. Kısacası çok sıkıntılı bir hayat. Eşten dosttan kimleri görüyorsun? Ben geçen gün sizin ev sahibine rastladım. Yani Ekrem'e. Biraz dolaştık, senden bahsettik. Aynı gün Behzat'ı da gördük. Tabii biliyorsun, Behzat burada yerleşti. Vaziyeti pek fena değil. Bununla beraber gayet idareli yaşıyor. Muattar Hanım hiç merak etmesin. Melih Ankara'ya geldi mi? Ona burada iyi bir iş bulunmuştu. Fakat kendisi görünmedi. Erol'la halledebilecek bir işim vardı. Sen kendisine hiçbir şey söyleme. Yalnız bu yakınlarda İstanbul'a gelip gelemeyeceğini tesadüfen öğrenirsen bana yaz. Mamafi fazla da mühim değil. Burada idaresini bana bırakacakları bir gazete çıkarmaya karar vermiştik. Olsaydı geçinmek imkanı bulacaktık. Onu da Sait Faik bozdu. Şimdilik vaziyet bu merkezde. Mektubunu bekler, muhabbetle gözlerinden öperim. Yahut senin tabirinle gözlerini öperim. Annene arzı hürmet ederim. Ama herhalde her sefer söylemezsin sanırım. Orhan Veli. Evet, Orhan Veli'nin mektubu bu şekilde bitti. Şöyle diyelim.
Sevmek. Yalnızca bir kadını, bir erkeği değil, memleketi sevmektir aynı zamanda. İnsanı insan olduğu için sevmektir. Güzel günleri görme hayalinde insanca bir şey vardır. Özgürlüğün, eşitliğin, adaletin tadı. Bu tadı bilenler bence sevdalanmayı da bilirler. Evet, bu yayın 14 Şubat'a şöyle erken bir selam olsun. 14 Şubat aslında soğuk bir gündür. Kimine bere, kimine eldiven, kimine tek taş, kimine 68 yıllık evlilik düşer. Kimine de bir Orhan Veli şiiri. Evet, bir şiirle kapatalım programımızı. Beni bu güzel havalar mahvetti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalardan yükseltti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Hoşça kalın.